Selamlar, kanala hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Bu videoda en son çıkan Boruto chapter'ını inceleyeceğim ve bazı teorilerden bahsedeceğim. Video hoşunuza giderse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca Discord sunucumuzun linki açıklama kısmında var. Aramıza katılabilirsiniz. Pek fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk öncelikle geçen ayki bölüme video yapmamıştım. Çünkü çok boş bir bölümdü. O yüzden ufak bir Chapter 73'te neler olmuştu onu hatırlayalım. Chapter 73'te genel olarak Naruto'nun ofisinde geçti ve şunlar yaşandı. Özetle Shikamaru bizimkileri yani takım 7 ofisine çağırdı ve planını anlattı. Planı ise ne kadar komik olsa da Eida, Boruto ve Kawaki'nin aynı evde yaşamasıydı ve böylece bizimkiler Eida'ya göz kulak olacaktı. Takım 7 ne kadar buna şaşırsa da Eida gibi birini düşman edinmek istemedikleri için görevi kabul etmek zorunda kaldılar ve takım 7'ye Shikamaru kısaca Eida'yı tanıttı. Cidden geçen bölüm sadece bunlar yaşandı. Birkaç görsel zaten koymuşumdur ekrana. O zaman şimdi Chapter 74'e geçelim. Bu bölümde her ne kadar çok iyi olmasa da olası teoriler üretmemize olanak sağladı. O yüzden biraz daha detaylı inceleyelim. Şimdi ilk panellerde Eida, Daemon ve Amado köye geliyorlar ve Eida köye adım attığı gibi köydeki herkes Eida'ya düşmeye başlıyor. Yani Eida'ya aşık olmaya başlıyor. Bildiğiniz gibi Eida'nın özelliği bu. Otsutsukiler hariç herkes Eida'ya aşık oluyor. Eida tanışma faslını hızlıca geçip Kawaki'ye yakınlaşmak için kalacakları eve uçmaya başlıyor. Ayrıca şunu da belirtelim. Manga cidden artık aşk mangasına dönmeye başladı biraz. Bu timeskip olayları gelse bile kesinlikle aşk üzerinden veya manipülasyon da diyebiliriz buna. Eida üzerinden gerçekleşecek. Sonuçta Kishimoto timeskip getirmek yerine Eida ve Daemon'u seriye kattıysa vardır bir bildiği. Diğer panellerde Shika ve bizim Konoha köylüleri Eida'nın uçmasına şaşırıyor ve Amado onun bir Otsutsuki olduğunu ve bunun çok normal olduğunu söylüyor. Eida'nın Otsutsuki olduğunu burada sanırsam ilk kez kesin olarak öğreniyoruz. Çünkü bu zamana kadar cyborg olarak tanıtılmıştı sanırsam. Amado bu bilgiyi bizimkilere ilk defa paylaşıyor. Yani Amado'nun da arkadan bir şeyler çevirdiği kesin. Shika Amado'ya bu sefer kaçarın yok, bildiğin her şeyi bize anlatmak zorundasın diyor ve Amado bunu zorunlulukla kabul ediyor. Ardından Boruto ve Kawaki'nin panellerine geçiyoruz. Yine ufak tefek sözlü tartışıyorlar. Aralarında tartışırken Kawaki bir anda Otsutsuki varlığı hissediyor ve bunu Momoshiki zannediyor ve Eida gelmiş bulunuyor. Bu esnada Sarada ve Mitsuki dışarıdan evi gözlemliyor ama bu olay Sarada'nın da dediği gibi aşırı saçma çünkü Eida Senrigan ile evrende olan her şeyi görebiliyor. Şimdi gördüğünüz bu panellerde anormal bir şey olarak şu oluyor. Kız erkek fark etmeksizin herkes Eida'ya aşık olurken bizim Sarada'mız sanırsam Sharingan sayesinde Eida'ya aşık olmuyor. Ayrıca Shikadai da aşık olmuyor. Bunun sebebi tam olarak bu bölümde açıklanmadı ama ileriki bölümlerde kesinlikle bunun sebebini görürüz. Ardından Eida eve ayak basıyor ve Konohamaru'nunki kalkıyor. Ardından Eida eve ayak basıyor ve herkesi de olduğu gibi Konohamaru da çok şaşırıyor ve hemen Eida'ya düşüyor. Ama tabii ki bizim Kawaki ve Boruto Otsutsuki oldukları için Eida'yı umursamıyorlar bile. Ve Demon avını gören maymun gibi Boruto'nun kafasına atlıyor bir anda. Cidden bu karakter çok sinir bozucu gelmeye başladı. Hem hep herkesten küçük ve en güçlü karakter şu an Boruto serisinde. Bir anda savaşmaya başlıyorlar. Bizimkiler Demon'un geleceğini bilmediği için afallıyor doğal olarak. Ve Daemon kolayca Kawaki ve Boruto ikilisini yeniyor. Hatta şu panelde gördüğünüz gibi Isshiki'nin Sukuna ikonası fırlatılan çubukları, ismini yorumlarda belirtebilirsiniz, unuttum. Hemen havada kapıyor ve bizimkiler bayılıyor. Ayıldıklarında ise Kawaki Eida ablamın kucağında uyanıyor.
Boruto da son zamanlarda en haklı yakınmasını yapıp Daemon'a neden böyle bir şey yaptığını soruyor ve Daemon da sizlere ne kadar güçlü olduğumuzu ve bizi yenmenizin imkansız olduğunu göstermek için ufak bir şov yaptım diyor vesaire. Şu panelde artık Amado'yu sorguya çekmişler sonunda ve bölüm burada bitiyor. Bence bu son iki bölüm gayet kötüydü ama Chapter 74 hakkında şu teorilerden bahsedebilirim. Bu olayların nasıl gerçekleşeceği tam bağlayamasam da düşündüklerimi paylaşayım en azından. İlk olarak bu bölümde Eida'nın aşık etme özelliğinin ne kadar güçlü olduğunu tekrardan görmüş olduk ve bu özellik sayesinde Eida köydeki herkesi Kawaki ve Boruto'ya düşman edebilir. Evet, Eida şu an Kawaki'ye bayağı bir aşık ama gördüğümüz gibi Kawaki'den herhangi bir geri dönüş yok. Hatta bu olayların, bu görevin çok saçma olduğunu düşünüyor Kawaki. Kawaki'nin böyle düşündüğünü gören Eida sinirlenebilir ve Boruto'ları düşman olarak görebilir. Ve bu olursa köydeki herkes Boruto ve Kawaki'ye düşman olur. Ayrıca manga 71 ve 72'de Code'un Juubi'nin klonlarıyla Konoha'yı yok etmek için büyük bir ordu kurduğunu gördük. Eida bir şekilde Code ile anlaşırsa bu artık Konoha için bir son demek. Timeskip'in artık gerçekleşmesi demek. Bu olaylar gerçekleşirken de hepimizin gördüğü fikir ayrılığı şöyle olabilir. Kawaki bildiğimiz gibi umursamaz bir tip olduğu için kendilerine saldıran köylüleri öldürmeye başlar. Ama Boruto Kawaki'yi durdurmaya çalışır. Burada bir sürü varyasyon var. O yüzden bunun hakkında konuşmak pek mantıklı olmaz. Ama şu bir gerçek. Eida Kawaki'nin gerçek düşüncelerini gördüğü anda cidden çok sinirlenecek ve Code'un da ordusuyla birleşince ve Daemon da tabii ki onlara katılınca Kawaki ve Boruto köyü koruması imkansız olacak. Arada çok büyük bir güç farkı var. Naruto ve Sasuke'den bahsetmiyorum bile. Güçlerinin ne halde olduğunu hepimiz biliyoruz. Naruto ve Sasuke'nin sözü açılmışken şundan da bahsedeyim. Zaten ayda bir video atıyorum. Konuşabildiğim kadar konuşayım en azından. Mangada Eida'nın geldiği panellerde Sarada'nın Eida'dan etkilenmemesinin sebebi eğer Sharingan'sa Naruto ve Sasuke arasında Sasuke manipüle olmadığı ve Naruto manipüle olduğu için bir savaş çıkabilir. Naruto'nun ölümünü görebiliriz. Öyle olması biz okuyucuları tilt eder ama Naruto gibi en önemli karakteri böylece seriden çıkartmak çok kötü bir son olur. Ama aklıma geldiği için bir ufak bahsedeyim dedim. Bu biraz saçmaydı. Burayı umursamayabilirsiniz. Timeskip olayı hakkında şunu belirteyim. Eğer bu aralıkta timeskip artık gelmezse ben en az bir yıl, yani 2024'e kadar, ya 23'ün yazı bilmiyorum, kesinlikle bekleriz. Ya bu aralıkta gelir ya bu sıralarda işte 75'te 76'da ya da bayağı bir bekleriz. Bayağı bir ark vesaire bir şeyler gelişmeler olur. Yani timeskip yakın mıdır uzak mıdır bilemeyiz ama bu işlerin artık Eida'ya bağlandığını neredeyse kesin olduğunu söyleyebilirim. Çünkü şu an seride tartışmasız en güçlü karakter Daemon ile birlikte Eida. İleriki bölümlerde göreceğiz. İleriki bölümlerde de ne olduğunu hep birlikte göreceğiz. Boruto hakkında konuşacaklarım bu kadardı. Bu yıl dediğim gibi pek video atamıyorum. Sebebi üniversite sınavının olması. Ayda bir zaman buldukça ve bölüm eğer boş olmazsa Boruto'nun manga incelemelerine devam etmeyi düşünüyorum. Ve yakın bir zamanda eğer yetiştirirsem de anime öneri videosu atabilirim. Bugünlük bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse like falan filan, abone, götten tak tak tak.
Orada şey olur. Bak bak.